I've been running through the jungle, I've been crying.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ligin ikinci haftasında Şahin Spor'la oynuyorsunuz deplasmanda. Hazırlık süreci nasıl geçiyor? Maçla ilgili hedef beklentiler neler?
Hazırlık süreci şöyle geçiyor. Şimdi bu haftanın ilk antrenmanı. İşte biraz daha yönelik bir antrenman yaptık. Şimdi bir oyun oynayacağız. Tabii ki sonraki antrenmanlarımızda daha çok taktik ağırlık çalışacağız. Çalıköy maçı özelinde şöyle bir şey söyleyebilirim bunun öncesinde. Orada bir 3 günümüz vardı. Orada bir farklı bir taktik çalışmıştık. Şimdi artık oyuna dayalı, oyunu daha nasıl geliştirebiliriz? Onun için çalışmalar yapacağız. Şahin Spor ilk maçını onlar da yendi. Deplasman her zaman zordur. Ahmetçik Stadı'nda güzel bir maç olacağına inanıyorum. İnşallah kazanan biz oluruz.
Takımda eksik var mı hocam?
Şu an takımda bir eksik yok. Daha çok transferlerimiz var. Bir iki kişi daha katıldı aramıza. İnşallah onları da güzel bir şekilde hazırlayarak takımımıza dahil edeceğiz.
Teşekkür ederim hocam. Var mı söylemek istediğiniz?
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
I've been running through the jungle, I've been crying.